İfadeyi düzenlersek bir bölü kos kare x artı üç kos kare x bölü kos kare x üç yapar. Eşittir dört tanjant x. Şimdi bir bölü kos kare x ifadesinin bir artı tanjant kare x olduğunu biliyorsak eğer işimiz kolay. Bakın bunun nereden geldiğini de isterseniz ispatlayalım. bir artı sin kare x bölü kos kare x tanjant kare x. Payda eşit dediğim zaman kos kare x artı sin kare x bir yapar. Payda da zaten kosinüs kare x. Dolayısıyla bakın bir artı tanjant x'e t diyelim isterseniz. bir artı t kare artı üç eşittir dört t denklemini çözdüğüm zaman t kare eksi dört t artı dört eşit sıfırdan. Bu da zaten t eksi ikinin karesi olduğu için tanjant x'i iki olarak bulmuş oluruz. Tanjant iki x de nedir arkadaşlar? iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. Buradan iki çarpı iki bölü bir eksi ikinin karesinden cevap dört bölü eksi üç yani eksi dört bölü üç olur. Verilen ifadeyi sinüs yedi x parantezine alalım. Sinüs yedi x parantezinde kotanjant dört x, o da kosinüs dört x bölü sinüs dört x demek. Artı tanjant iki x sinüs iki x bölü kosinüs iki x demek. Bunu da açtığımız zaman bakın kosinüs dört x kosinüs iki x artı sinüs dört x çarpı sinüs iki x bölü sinüs dört x çarpı kosinüs iki x. Bir de sinüs yedi x var. Dikkat edersek arkadaşlar yukarıdaki ifade kosinüs dört x eksi iki x'in açılımıdır. Yani kosinüs iki x. Tamamı kosinüs iki x. Kosinüs iki x'ler sadeleşince sinüs yedi x bölü sinüs dört x olarak buluruz ifadeyi. yedi x artı dört x on bir x yani pi'ye eşit olduğundan, yani pi yüz seksen derece, yedi x ve dört x'in toplamı yüz seksen derece ise birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri eşit olduğundan cevap bir olacaktır. İfadeyi sade bir biçime dönüştürmek için x artı pi bölü dörde a diyelim. bir eksi dört sin üzeri dört a demek, dört sin üzeri dört a iki sin kare a'nın karesi olduğundan iki kare farkını kullandığım zaman bir eksi iki sin kare a ile bir artı iki sin kare a'nın çarpımı olacak yukarısı.
Bakın aşağısında düzenlediğimiz zaman cos kare a artı sin kare a artı iki sin kare a şeklinde yazalım ki çünkü sin kare a artı cos kare a birdir. Aşağısı bir artı iki sin kare a olduğundan bakın sadeleştirme çıkıyor karşıma. bir eksi iki sin kare a da arkadaşlar kosinüs iki a'nın açılımıdır. Eşittir eksi üç bölü beş. iki a da arkadaşlar iki x artı pi bölü iki eksi üç bölü beş. Şimdi pi bölü iki artı iki x, o da ikinci bölgede. Kosinüsün işareti eksi, isim değiştirecek. Eksi sinüs iki x oldu. Ve biz buradan sinüs iki x'in üç bölü beş olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bir dik üçgen çizdiğimde arkadaşlar, bakın burada bir ikizkenar üçgen var. X x taban açıları olmak üzere. Sinüs iki x üç bölü beşmiş. Buraya üç, buraya beş dersem burası beş. üç, dört, beş üçgeninden burası da dört olacaktır. Kotanjant x komşu dikkenar bölü karşı dikkenar olduğundan dolayı dokuz bölü üçten üç olur. Verilen eşitliğe göre bakın D F'ye üç A dersem A F A olacak. Kare dediğinden dolayı tamamı dört A. D E A F'ye eşit dediği için burası A, burası da yine üç A oluyor. Şimdi X ve Y açıları dersem zikzak kuralından X artı Y alfa olur. Yani tanjant X artı Y'yi arıyoruz. O da arkadaşlar tanjant X yani bir bölü üç artı tanjant Y üç bölü dört bölü bir eksi bir bölü üç çarpı üç bölü dört. O da on üç bölü on iki bölü dokuz bölü on ikiden sadeleştirdiğimde cevabı on üç bölü dokuz olarak bulmuş olurum. Yarım açı formüllerinden kosinüs iki x'in iki kos kare x eksi bir olduğunu biliyoruz. biri sol tarafa atarsak kosinüs iki x artı bir de iki kos kare x olacaktır. Bakın kosinüs iki x artı bir iki kos kare x'e eşit. Sinüs iki x'in açılımı da iki sinüs x çarpı kosinüs x. Yukarısını iki kosinüs x parantezine alırsam kosinüs x artı sinüs x, aşağısını da yine iki kos kare x eksi bir şeklinde yazalım.
Kosinüs x artı sinüs x'in sıfırdan farklı olması durumunda, ki öyle kabul edersek, sadeleştirme yapılabilir. Buradan iki kosinüs x eşittir iki kos kare x eksi bir olacaktır. Buradan kosinüs x'e c dersek iki c kare eksi iki c eksi bir eşit sıfır ikinci derece denklemi çıkar ki bu denklemin kökleri bize kosinüs x'in alabileceği değerleri verir. Payda eşitlersek arkadaşlar sinüs x eksi iki kosinüs x artı bir eksi iki sinüs iki x artı üç kos kare x, yukarısı böyle olacak. Burada da bir yerine sin kare x artı kos kare x yazdığımızı düşünürsek, bakın şimdi sinüs x eksi iki kosinüs x artı sin kare x artı kos kare x ile üç kos kare x'i toplarsam dört kos kare x. Burası da arkadaşlar iki çarpı bir daha iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olacaktır yarım açı formüllerinden. Ve bakın şurası ne oluyor? Bu durumda sinüs x eksi iki kosinüs x'in karesinin açılımı oluyor. Bu durumda arkadaşlar sinüs x eksi iki kosinüs x parantezinde bir artı sinüs x eksi iki kosinüs x şeklinde çarpanlara ayrıldığında paydadaki ifadeyle sadeleştiği zaman geriye ne kalıyor? Yani cevap E şıkkı. A değeri soruluyor arkadaşlar. Bakın burayı dört parantezine aldığım zaman kosinüs üç alfa artı üç bölü dört çarpı sinüs üç alfa olacaktır. üç bölü dört gördüğüm yere de tanjant iki alfa yazıyorum. Kosinüs üç alfa artı, o da sinüs iki alfa bölü kosinüs alfa demek, tanjant iki alfa çarpı sinüs üç alfa. Payda eşitlediğim zaman kosinüs üç alfa çarpı kosinüs iki alfa artı sinüs iki alfa çarpı sinüs üç alfa bölü kosinüs iki alfa çarpı dört var. Yukarıdaki ifadenin de arkadaşlar kosinüs üç alfa eksi iki alfa olduğunu görüyoruz. Buradan dört çarpı kosinüs alfa bölü kosinüs iki alfa bize sonucu verecek. Bir dik üçgen üzerinde bir ikizkenar üçgen belirliyorum.
Taban açıları alfa olan. Tanjant iki alfa üç bölü dört. Buralarda beş beş olması lazım. Alfanın dar açı olduğunu söylüyor zaten. Kosinüs alfa buradan bakın üç, dokuz, üç kök on hipotenüs. dokuz bölü üç kök on, üç bölü kök on. Kosinüs iki alfa da dört bölü beş. Oradan dört çarpı üç bölü kök on çarpı beş bölü dörtten dörtler sadeleşince on beş bölü kök on. Bu da on beş kök on bölü on, yani üç kök on bölü iki olacaktır. İfadede dönüşüm formülü uygularsam eksi iki sinüs altı a artı on a bölü iki, o da sekiz a çarpı sinüs altı a eksi on a bölü iki eksi iki a. Sinüs eksi iki a da eksi sin, sinüs iki a olduğundan buraya artı yapıyor. iki sinüs sekiz a çarpı sinüs iki a. Aşağıda ne var? Kosinüs dört a çarpı sinüs iki a var. Sinüs iki a'lar sadeleşmiş oluyor. Şimdi bakın her iki tarafı ikiye bölersek on iki a'nın pi bölü iki yani doksan derece olduğunu görürüz. sekiz a ile dört a'nın toplamı on iki a birbirini doksana tamamladığından sinüs sekiz a yerine kosinüs dört a yazdığımızda bunlar da sadeleşecek ve cevap iki olacaktır. Burada da arkadaşlar bakın on altı x artı altı x'in yarısı on bir x olduğundan direkt ortadaki terimleri alıyorduk özellikten. Kosinüs on bir x bölü sinüs on bir x nedir? Kotanjant on bir x'tir. Sinüs altı x'i çekersek arkadaşlar bir bölü iki olacaktır. Buradan bakın neyin sinüsü bir bölü iki? otuzun. O zaman ya altı x eşittir otuz derece artı üç yüz altmış k'dır ya da altı x eşittir yüz seksen eksi otuz yani yüz elli derece artı üç yüz altmış k'dır. Buradan sadeleştirme yaptığım zaman x ya beş artı altmış k'dır ya da yirmi beş derece artı altmış k. K yerine bir verdiğim zaman ikinci durumda seksen beş olduğundan cevap E şıkkı olacaktır.
Her iki tarafı tanjant dört x'e bölersek tanjant beş x eşittir bir bölü tanjant dört x olacaktır. O da kotanjant dört x demek. O da tanjant doksan eksi dört x demek. Buradan beş x eşittir doksan eksi dört x artı yüz seksen k olacağından dolayı bunu da dokuz x eşittir doksan artı yüz seksen k şeklinde yazıp sadeleştirirsem x eşittir on artı yirmi k olur. K yerine üç verirsem de cevap yetmiş derecedir. Ark tanjant üç bölü dörde A diyelim. Ark tanjant üç bölü dört A ise tanjant A eşittir üç bölü dört demektir. Parantezin içi iki A olduğundan sinüs iki A'nın açılımı da iki sinüs A çarpı kosinüs A'dır. Dik üçgen çizersek buraya A açısı diyelim. Tanjant A üç bölü dört olduğundan üç, dört, beş üçgeni çıkar karşımıza. iki çarpı sinüs A üç bölü beş, kosinüs A dört bölü beş. Buradan cevabı yirmi dört bölü yirmi beş olarak buluruz. Burada arkadaşlar iki fonksiyonun toplamı olarak düşünürsek fx fonksiyonun periyoduna da t diyelim. T, T bir ve T ikinin OKEK'i olacaktır. T bir arkadaşlar özellikten iki pi bölü x'in katsayısı bir bölü üç olduğu için bir bölü üçün mutlak değeri. T iki de pi bölü x'in katsayısı bir bölü iki olduğu için bir bölü ikinin mutlak değeri. Burası altı pi yapıyor. Burası da iki pi yapıyor. OKEK'leri altı pi olduğundan dolayı cevap D şıkkı olacaktır. Burada da arkadaşlar ters dönüşüm formülü uygularsam eksi bir bölü iki parantez kosinüs yedi pi bölü on iki artı pi bölü on iki, o da sekiz pi bölü on iki yapar. Eksi kosinüs yedi pi bölü on iki eksi pi bölü on iki, o da pi bölü iki yapar. Bunu da sadeleştirdiğim zaman iki pi bölü üç olacak. Eksi bir bölü iki parantezinde kosinüs iki pi bölü üç de nedir arkadaşlar?
yüz yirmi kosinüs doksan. Kosinüs yüz yirmi neye eşittir? Kosinüs yüz seksen eksi altmışa eşittir. O da ikinci bölgede kosinüs eksi olduğundan dolayı eksi kosinüs altmış. Eksi kosinüs altmışta eksi bir bölü iki yapar. Kosinüs doksanda sıfırdır zaten. Buradan cevap eksi bir bölü iki ile eksi bir bölü ikinin çarpımı bir bölü dört olur. Bu soruda da arkadaşlar arc kosinüs iki x kare eksi bire teta bir diyelim. Arc kosinüs bir bölü ikiye de teta iki diyelim. Buradan kosinüs teta bir iki x kare eksi bir olacaktır. Kosinüs teta iki de bir bölü iki olacaktır. Şimdi teta bir eşit iki teta iki olduğundan bunun da her iki tarafının kosinüsünü alalım. Kosinüs teta bir eşittir kosinüs iki teta iki. Kosinüs teta bir neydi? iki x kare eksi birdi. Kosinüs iki teta ikiyi de iki kosinüs kare teta iki eksi bir şeklinde yazacağımdan dolayı iki çarpı bir bölü dört eksi bire eşit olacaktır. Oradan bakın iki x kare eksi bir eşittir eksi bir bölü iki. Buradan iki x kare eşittir bir bölü iki ve x kare bir bölü dört olur. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman x ya bir bölü ikidir ya da eksi bir bölü ikidir. Cevap E şıkkı. Tanjant yüz altmış, tanjant yüz seksen eksi yirmi, yüz seksen eksi yetmiş, yüz seksen artı yirmi, iki yüz yetmiş artı yirmi şeklinde yazarsam tanjant yüz seksen eksi yirmi, ikinci bölgede tanjant işareti eksi, tan isim değiştirmiyor, tanjant yirmi. Burası da eksi tanjant yetmiş olduğu için artı tanjant yetmiş. Tanjant yüz seksen artı yirmi, üçüncü bölgede tanjantın işareti artı, tanjant yirmi oluyor. iki yüz yetmiş artı yirmi demeyelim de üç yüz altmış eksi yetmiş şeklinde yazalım. Oradan tanjant üç yüz altmış eksi yetmiş ne olur arkadaşlar? Dördüncü bölgede tanjantın işareti eksi olduğundan eksi tanjant yetmiş. Yukarıdaki ifade aşağıdaki ifadenin işaret değişmiş hali olduğundan sadeleşir ve cevap eksi bire eşit olur.
Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası on. Bu da altı, sekiz, on üçgeni çıkıyor karşımıza. Kotanjant alfa da komşu dik kenar bölü karşı dik kenar olduğundan sekiz bölü altı yani dört bölü üç olur. Tanjant on beş, sinüs on beş bölü kosinüs on beş olduğundan sin kare on beş bölü kos kare on beş artı kos kare on beş bölü sin kare on beş. Burada da bakın payda eşitlersem sinüs üzeri dört on beş artı kosinüs üzeri dört on beş bölü sin kare on beş çarpı kos kare on beş. Şimdi iki sinüs on beş çarpı kosinüs on beşin sinüs iki çarpı on beş yani sinüs otuza eşit olduğunu biliyorum. Her, her iki tarafı ikiye bölersem sin kare on beş çarpı kos kare on beş sin kare otuz bölü dört olacaktır. Sinüs otuz bir bölü iki olduğu için bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, bir bölü dördü dörde bölersem bir bölü on altı olur. Şurası bir bölü on altı. Şimdi sinüs üzeri dört on beş artı kosinüs üzeri dört on beşi de şöyle yazıyorum. Sin kare on beş artı kos kare on beşin karesinden iki sin kare on beş çarpı kos kare on beşi çıkartmak demek bu. Burası zaten bir. Buranın da bir bölü on altı olduğunu bulduk. Bakın ifade ne oluyor yukarısı? bir eksi şurası on altı bir bölü sekiz bölü bir bölü on altı. O da yedi bölü sekizi bir bölü on altıya bölmek demek. on altı bölü bir ile çarpmak demek. Cevabı on dört olarak buluyoruz. Kos kare x eksi sin kare x'in kosinüs iki x olduğunu biliyoruz. Sinüs x'i sağ tarafa atmış olduk. Kosinüs pi bölü iki eksi x sinüs x'e eşit olduğundan aynı zamanda kosinüs x ve kosinüs eksi x'in kosinüsleri eşit. Veya bunu kosinüs a eşittir kosinüs eksi a şeklinde yazalım. Buradan ya iki x eşittir pi bölü iki eksi x artı iki pi k ya da iki x eşittir işaretini değiştirirsem eksi pi bölü iki artı x artı iki pi k kök değerlerini elde etmiş olurum. sıfır ile iki pi arasında yani sıfır ile üç yüz altmış arasındaki değerleri sorduğundan dolayı K yerine sıfır, bir, iki değerleri verdiğimde pi bölü altı, beş pi bölü altı ve üç pi bölü iki köklerini bulurum. Bunların toplamı da on beş pi bölü altıdan beş pi bölü iki olacaktır.